Henüz çok gençken kocasını kaybetmiş, ondan tek oğlunu yetiştirmek için dişini tırnağına takarak çalışmıştı. Onu kimseye muhtaç etmeden okutabilmek de arzusu. Bu hayallerle geçirdi günlerini. Gençti, güzeldi ama geri çevirmişti evlenme tekliflerini. Oğlunu yaban ellere vermek istemiyordu. Başkalarına çamaşır yıkadı, temizlik yaptı. Oğlunu hiçbir şeye muhtaç etmedi. Oğlunu okutacaktı. Mesleğini eline alınca artık kalan ömrünü yavrusunun yanında geçirecekti. Anne böyle hayal ediyordu evladı için, böyle düşünüyordu canlar. Bu hayallerle geçti yıllar. Bu hayalle bitti yıllar. Nihayet oğlu hukuk okudu, hakimlik görevine başladı. Anne sevincinden yere göğe sığmıyordu. Sıra oğluna layık bir kız bulmaya geldi. Bunu da bulunca artık gözleri arkasında kalmayacaktı. Tam istediği gibi bir kız buldu. Dışını görüyor ama içinden haberi yoktu. Seviyordu gelinini. Öz evladı gibi bir an önce düğün olsun istiyordu. Sanki kendi evlenecekti. Bir an önce taşınmak istiyordu yeni evlerine. Artık bir köşeye oturup torunlarını sevecek. Geçmiş onun için tatlı bir hatıra kalacaktı. Nikah gününe bir ay kalmıştı. Damat gelini alarak yeni evlerine yerleşecek, eşyaların yerlerini ayarlayıp ölçülerini alacaktı. Bütün eşyaların yerleri ayarlanmış, tek tek güzel bir görüntü kazandırılmıştı. Bu sırada gelin kız nişanlısına dönerek "Cihan böyle güzel oldu ama şu çöp tenekesini nereye koyacağız?" Şaşırdı genç adam. Hayret dolu bir sesle "Koskoca evde bir çöp tenekesini koyacak yer bulamıyor musun? Tezgahın altına koy. Yok yok, hiç olur mu? Balkona koyarsın. Oraya da hiç uymaz. Yahu çöp tenekesini koyacak yer bulamıyor musun?" "Onu demiyorum canım benim. Anneni diyorum, anneni." Genç kızın ağzından çıkan cümleler genç adamın kalbine işlemiş, beynini döndürmüştü. Varlığında baş tacı olan annesi, kendisi için el kapılarında çalışan annesi demek bir çöp tenekesi yerine konuluyordu. Demek annesi çöp tenekesiydi. O çilekeş, o fedakar kadını, canı gibi sevdiği annesini koyacak yer bulamıyordu. Hayat arkadaşı olan kız da anasına çöp tenekesi diyordu.
Tek kelime konuşmadı. Eve dönünce de bir şeyden bahsetmedi. Zavallı anne gelininin kendisi hakkında düşüncelerinden habersiz nasıl olduğunu soruyordu durmadan. Onu övüyordu. Acı acı güldü bu durum karşısında genç adam. Nihayet nikah günü gelmişti. Bütün hazırlıklar bitmiş, arabalar dairenin önünde mekan tutmuşlardı. Salon ağzına kadar doluydu. Dışarıya taşan davetli kulesinde heyecan kol geziyordu. Yeni evlileri görebilmek için herkes oradaydı. Ve memur geline sordu. Kızım Ahmet oğlu Cihan'ı zevceliğe kabul ediyor musun? Evet. Peki oğlum, sen Zeynep kızı Zeliha'yı zevceliğe kabul ediyor musun? Hayır, etmiyorum. Salonu ayağa kaldırdı bu ses. Gözlerinde hayret ifadesiyle herkes şok geçirmiş gibi erkeğe, Cihan'a bakıyordu. Memur şaşırmıştı. E peki şimdiye kadar neredeydin? Efendim, babam beni küçük yaşlarda bırakıp vefat etti. Annem dışarıda çalışarak gençliğini bana harcadı. Çalıştı ve çabaladı. Giymedi, giydirdi, yemedi, yedirdi. Beni büyüttü, okutup adam etti. Annem benim yanımda oturacak, rahat edeceği zaman bu gördüğünüz gelin hanım annemi bir çöp tenekesi yerine koyarak evde onu koyacak yer bulamıyor. Annemi bir çöp tenekesi olarak görüyor ve istemiyor. Benim annemi istemeyen, ona o şekilde muamele yapan kadını ben de istemiyorum. Varsa annesine çöp tenekesi dedirtecek, buyursun gelini alsın. Yerinden kalkarak annesini aldı, hayret ve gözyaşları içerisinde salondan ayrıldı. Bu olaydan sonra gelin kız evine döndü ve aradan 20 yıl geçmesine rağmen evlenememişti.